Merhaba arkadaşlar, Yeşildev'in maceralarına hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir oyun oynuyoruz. Böyle fişleri alıp sağa sola atmaca oynuyoruz. Atıyorum, geri atıyorlar falan. Ee, ne oldu hakkında hiçbir fikrim <laughs> yok. Steam'de gördüm, altı liraydı. Ee, incelemeleri pozitifti. Ulan neymiş bu deyip aldım, bakalım ne olacak. Nasıl bir oyunmuş çok <laughs> merak ediyorum açıkçası, pardon. Bugün inanılmaz e, kalktım. E, inanılmaz bir şekilde uyandım. Çok ilginç şeylerle karşılaştım. Ve iğrenç sinir bir şekilde uyandım. Hani solundan kalkarsın dersin ya, benim yatakta sol tarafta da duvar var. Soldan da kalkamıyorum ama ben o şekilde uyandım. Ee, içeri gittim. Salona. <laughs> Televizyon açıktı. <laughs> Ve televizyonda ilk duyduğum şey neydi biliyor musunuz? Japonlar gözleri kısık olduğu için mi çok uzun yaşıyor acaba? Hani ekran parlaklığı gibi kısık. <laughs> İşte böyle iğrenç bir espriyle uyandım. Ondan sonra da böyle gıcık bir oyuna denk geldim. Bugün benim için her şey çok kötü ve bununla ilgili bir vlog yapmayı düşünüyorum. Öncesinde şunu şuraya takmak istiyorum. Takamıyorum. Oh. Evet. Oh. Oyunumuz adı Plug and Play. Tak çalıştır yani. Tıklamam gerekiyormuş. Güzel bir müzikle girdi ama. Dead parmak. <laughs> Dead parmak. Dead piyano çalan parmağı. Oo, oynayabiliyorum. Oo, wriggle wriggle. Hop. Ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl bir oyun? Kafasız bir <laughs> adam koştu. Ne? Oo, bir tur daha geliyor. Of. Kalk kalk. Niye ka- karanlık mıymış burası? Ha, bu sanki ampulün şeyi gibi, buraya ampul girecekmiş gibi de. Gitme lan, dur. Ben koşturmuyorum bu arada. Ben koşturmuyorum bu arada, kendi takılıyor. Döndü geldim. Of. Çok ilginç. Çok ilginç hareketler dönüyor. Oha, buraya geri geldik. Çıkartmayın oğlum fişi, tak. Ova. Çarpılır mıyız acaba? Aa, aa, aa. Hiçbir zaman deliği bulamıyorum ya. Hiçbir zaman deliği bulamamışımdır. Hiçbir zaman. Ameno. Dorime. Aha. Hacı sen hayırdır ya? Oo, ibnelik, ibnelik. Ha, düşecekler sandım hepsi birbirine. Sen buna geri dokun lan. Aa, dokunuyor. Birbirlerine. <laughs> Tamam, buraya gel. Sen biraz asabi çıktın. To Infinite and Beyond. Oha. Bunu çekince o da geliyor.
Bunu çeksem. Dur bir buluşalım bakalım. Görüntüler çok ilginç. Hikaye ne bilmiyorum. Dünyanın en amaçsız of. Dünyanın en amaçsız oyunu böyle bir ibnelik olamaz yani. Son adama niye vurdun ki? Zaten dünyada ibnelik olmasa dünya yuvarlak olmazdı ama. Of, bir tane daha. Ne oluyor oğlum? Bu oyunun amacı ne ya? Herkes birbirini indiriyor. <laughs> Bir kendine de vur. YOLO. <laughs> YOLO. Düş. Ha fiş. Al. Dead mantık. Ah. No. Geri atıyor biri. Lan atmasana. Ah. Lan git. Yetişmiyor bu tarafa da. Ah, delirtecek bu oyun beni. Bugün delireceğim abi. Bugün delireceğim. Bugün delireceğim. Karanlıktan bir şey oluyor acaba diyorum da. Al aydınlıkta atayım, karanlığa basayım. Herhalde kafayı kırdırmalık bir oyun bu. Birazdan kafamı büyük ihtimalle monitöre doğru yapıştıracağım. Hayırlısı. Çözememek. Ya, ya kör olacağım. Abi büyük ihtimalle kör olacağım ya. No. Ah. Al fişe tak da basayım oğlum. Fişe takılı olmasa ışık gelmez zira. Zira keza hattı zatında. O pause. Play. Pause'dan mı geçiyoruz acaba yeni bölüme? No, bir daha. İkinci bölüm. Aa çıkarttım lan. Oha düğme çıkıyormuş. Bizimki yine gidiyor. Aa kalktı geri geldi bak. Vur lan, hepsi insin aşağı. Bu nasıl bir mantık? Kim yapmış bunu ya? Yine mi lan? Çek. Gel buraya, gel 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 gel. Gel sen de gel. Gel lan gel. Bu yine yumruk geliyor herhalde burada. <laughs> Evet. <laughs> Bunun olayını çözdüğümüz iyi oldu.
Hmm. Yolo Swag bir daha. Herkes indirdi. Üf, iki tane oldu bu sefer. Sınırsız elektriği buluyorum. Nereye sokalım? Üf, içine çekti. Buna takınca ne olacak acaba? Takabilecek miyiz? No. Sakın, sakın. Tıklayayım mı? No. Hayır. Abi bir şey oldu. Abi bir şey çıkıyor. O ne lan? Ne oğlum bu? Altın sıçan tavuk gibi. Al lan ye. Nereye atarsam oraya gidiyor bak. Ee? Hadi bir fiş daha geldi değil mi? Şimdi bu da buna girsin, kafa kafaya girişin bakayım. Ne, ne? Mantığı ne oğlum bunun ya?
Hello.
Hello. Hi bye. Hi.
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 Seni tanıyor muyum? Beni tanıyor musun?
Do you know me?
I know you.
Seni biliyorum diyor.
I don't know you.
Ben seni bilmiyorum.
I know.
Biliyorum.
You do?
I do.
Biliyor musun? Biliyorum.
You do.
Biliyorsun.
Do you?
No.
No.
<laughs>
Yes.
No.
No.
Yes.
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 No.
Tövbe. Yolo ya. Beni seviyor musun?
Do you love me?
I don't know.
Bilmiyorum. Ben seni seviyorum.
Love you.
I don't think I love you.
Seni sevdiğimi düşünmüyorum.
I love you.
I think you don't love me.
Beni sevdiğini düşünmüyorum.
Hug me.
I'm not sure.
Sarıl bana dedim. Emin değilim dedi.
Do you listen to me?
I do.
Beni dinliyor musun? Evet.
Sure.
Yes.
Yes.
Yine yes no'da kaldık ya.
No.
Yes diyorum no. Vay arkadaş yine bana girdi. Vay arkadaş.
Diyaloğu çözemedik abi.
Do you love me?
I don't know.
Aynı şey.
I think you love me.
Bu sefer beni sevdiğini düşünüyorum.
I don't love you enough.
Seni yeteri kadar sevmiyorum diyor.
Neither do I.
Do you want to hug me?
Ben de dedim. Bana sarılmak ister misin? Emin değilim.
I'm not sure.
I think you love me.
Beni sevdiğini düşünüyorum diyor.
I don't love you.
Seni sevmiyorum diyorum.
It hurts.
<laughs> Acıtıyor dedi. Gidiyorum.
I'm leaving.
Gidiyorum. Üzüldü. Bu sefer de ben gittim. Yeah, like a Bauhaus. Ulan hep önüme çıkıyor bu. Ne iş?
I love you.
Are you sure?
Are you sure?
No.
No. <laughs> Emin misin dedim, no diyor. Bence beni seviyorsun.
I think you love me.
I don't love you enough.
Ben de seni yeteri kadar sevmiyorum.
Neither do I.
Do you want to hug me?
No.
No.
I think you love me.
I don't love you.
I don't love you.
It hurts.
Acıtıyor. Seni özleyeceğim diyeyim.
I miss you.
It hurts.
Hala acıyor.
I'm leaving.
<laughs> Like a boss, bir daha yürü bakalım. Abi yine aynı şey gelirse delireceğim, fıttıracağım bu oyunlardan, lanet olsun ya. Yine geldi.
I love you.
Aha. I know.
I know.
I think you don't love me.
I know I love you.
I'm not sure.
I do love you.
I don't.
It hurts.
I'm leaving.
Vay arkadaş. Çözemedik abi. Burada bir mystery var ama ben çözemedim yani. Benim beyin yandı. Lan çarpılacağız, dur bunu buraya takalım. Galiba psiko-social bir oyun bu. Ama anlayamadım. Bir mesaj iletmek istiyor sanırım ama ne olduğunu anlayamadım ben. Oley! Finally! Yay! Love story bro. Heh. Çektim kafanızı. Ne oldu şimdi? Of! Of! Dead porn moment. Aha üç, üçlü yapacağız şimdi, dur. Aha bak üçlü de geldi. Üçlü. Lan! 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 Ih. Vurdum kaçtım. Dur bakayım. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Of üçlü. Of, o da ona girdi. Var mı başka giren girene tren olundu. Elleme lan, elleme. Elleme, gel şöyle kenardan. Aha bir tane daha geldi.
O da ona girecek ya. Üf, o da ona girdi. Bir tane daha. Ih. Of, çok çok temiz girdi bu sefer. Hop. Hop. Hop, girdirmece oyunu oldu ya bu bayağı. Üf. Tren kalabalıklaşmış abi. Neler oluyor? Burada yaptıklarım oraya mı etkiliyor? Ne oluyor anlamadım ben. Tam girmedi. Of. Maşallah var. Hop. Şimdi bunu çıkarıp, bunu çıkarıp, bunu buna, bunu da buna takarsam yine <laughs> parmaklar geliyor. Aa, ıska geçti. Tuttum abi, dur. Wriggle wriggle. Bu arada bu da oynuyor. İki elde oynatabiliyorum. Ver la o parmağı. Ah. Abi bu nasıl bir oyun ya, lanet olsun ya. Lan lan. Sonunda ne çıkacak merak ettim yani şu anda. Hiçbir amacı olmayan oyun bu yapmış adamlar. Ah, siz anladınız mı bir şeyler şimdiye kadar? Parmak delik ve fişlerden başka. Ah. Ah. Hadi. Yok abi. Yok valla. Klavyeden hiçbir tuş etki etmiyor zaten oyuna. Bu parmağı koparacağım. Allah! Koparttım valla. Hmm. Uf, başa döndü. Git oraya gir. Yo, gitti bu yolo. Fuck you guys dedi gitti. O parmağı takarım buraya. Ne oluyor oğlum? What the fuck? End. Çok ilginç bir oyun oynadık arkadaşlar. Şu ana kadar dünyanın en saçma sapan ilginç oyunu oynadık. Şu son sahneye bir daha bakacağım. Secure the guys, I'm going home dedi gitti. O parmağı oradaki fişi çıkartmadan şey yapsaydık aslında.
Yani tamamen şey bir oyun. Böyle psychosocial bir oyun yani. Şuradaki fiş çıkarmadan bassam böyle. Yok, değişen bir şey yok. Evet, plug and play böylelikle değişik bir biçimde oynamış olduk. Nefretim oldu oyun. İğrenç fıkralarla, iğrenç şakalarla, soğuk şakalarla, esprilerle uyandığım bir günün devamında vlog gelecek arkadaşlar. Vlog kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. İğrenç esprilerle dolu bir vlog olacak. Sizden gelen ee, iğrenç esprileri de alacağız. Fıkraları da alacağız. Onunla ilgili bir vlog gelecek bugün. Bu iğrenç oyunu sakın oynamayın. altı lira, altı liraya satılıyor Steam'de. altı liranıza yazık vallahi. Tamamen böyle wriggle wriggle şeylerden oluşan bir oyun. Hiçbir anlamı ve amacı yok. Ee, hayatınızdan çaldığım on altı dakika için, on yedi dakika için özür dilerim. Hoşça kalın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi, paylaşmayı ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkürler.